Yürümeye başlayınca siz beni durdurmaya çalışacaksınız, öyle mi?
Bütün Türkiye sizi izliyor. Akşama kadar duracağız.
Öyle mi olacak? Türkiye o görüntülerimi görsün istiyorsunuz.
Buradaki arkadaşları zorlamış olacaksınız.
Hayır.
Hayır, ben sizi uyarıyorum.
Hata yapan sizsiniz.
Bakın defalarca uyarıyorum. Bakın sizi defalarca uyarıyorum. Ben bu görüntünün Türkiye'ye yansımasını istemiyorum.
Bütün gün, bütün basına bunu yansıtıyoruz.
Bakın 5 dakikadır, 10 dakikadır sizi uyarıyorum.
Biz Türkiye'nin her üniversitesine giriyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya burası ne? Çete misiniz siz ya? Böyle şey olur mu?
Arkadaşlar bakın tekrar uyarıyorum.
Hemen konuş.
Ya biz milletvekiliyiz arkadaşlar. Her yere gidiyoruz ya. Kamu adına denetim yetkim var benim ya.
Arkadaşlar siz polis misiniz? Siz emniyet görevlisi misiniz? Emniyet görevlisi.
Bakın yetkiniz yok. Lütfen yapmayın. Lütfen yapmayın.
Arkadaşlar birkaç dakika daha süre veriyorum İstanbul Emniyetine.
Biz burayı bırakmıyoruz ha bak. Akşama kadar canlı yayın arkadaşlar.
Bu çocuklar yargılanmasınlar kanunsuz emir nedeniyle.
Gidin yetkilerinizi bir okuyun. Öyle bir yetkiniz yok sizin. Kamu adına denetim görevim var benim.
Emniyet yetkilileri sizi buradan alacaklar.
Kamu adına denetim yetkimiz var.
Almazlarsa onlar da suç işlemiş olur.
Evet. Hepinizin için suç duyurusunda bulunacağız.
Onlar da suç.
Böyle şey olur mu ya? Milletin vekilinin giremediği kurum olur mu arkadaşlar ya?
Bu görevli arkadaşların böyle yüzlerini tane tane alın. Bunları tespit edeceğiz hepsini. Hepsini edeceğiz.
Çünkü yetki aşımında bulunuyorsun.
Kanuna karşı gelmeyi göstereceğiz.
Rektör benim denetimime tabi. Milletvekiliyim ben.
Faruk Bey, şöyle bir sağa geçelim biz.
Arkadaşım milletvekili.
Bu arada kim yok? Muhatap
Ben İstanbul Milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan
Genel
Polis memuru Gökhan
Yardımcısı Suat Özçağdaş.
Başkan Yardımcısı.
Çelik, Güvenlik Şube. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adın ne?
Polis memuru Gökhan, Güvenlik Şube'den.
Gökhan. Evet.
Okul polisiyim. İçeri girmek istiyorsunuz.
Evet.
Rektör hocanın kesinlikle talimatı var. Önce tamam, ben bir izah edeyim.
Onun yetkisi yok ama
Tamam.
Hocam ben bir konuşayım.
Gökhan devam et.
Devam edeyim ben. Müdürümüzle görüşün. Yani şu an sizin ne istediğinizi olarak bilmiyorlar. Bizim müdürler de bilmiyor. Bir görüşme, hatta onlara geliyor şu anda. Ne istediğinizi bilmek istiyorum. İçeri mi gireceksiniz?
İçeri girmek istiyoruz.
Mezuniyet mi? Program mı? Nedir?
İçeri girmek istiyoruz. Boğaziçi Üniversitesi'ne girmek istiyoruz. Bu.
bir kamu kuruluşuna bir kamu görevlisi olarak girmek istiyorum.
Bize milletvekili olarak sevgili memurum, teşekkür ediyoruz yardımlarınız için.
Yetkim var hocam.
Bu tabloyu değiştirdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. O iş bir şey yok.
Biz milletvekiliyiz.
Hı hı.
Milletvekilleri cezaevlerine giderken bildirim yaparlar,
Doğru.
Sadece izin al. O kadar.
girerler, cezaevine geleceğiz derler.
O kadar.
Doğal olarak kapalı bir ortam. Onun dışındaki kamu kurumlarına milletvekilleri girerler.
Doğru. Hı hı.
Hastanedir, üniversite.
Bu arkadaşlar neden girmediğimizi söyleyeyim bakın. Buraya girmeye kalktığımızda bu arkadaşlar, genç arkadaşlar, onlara hesap soracaklar var.
Hiç karşı
Dolayısıyla bizi engellemeye çalışacaklar. Fiziki bir müdahale olacak. Şimdi o fiziki müdahale olunca onlar yargılanacaklar.
İstemiyoruz zaten.
Şimdi biz bu arkadaşlarla bir taraf değiliz. Bakın. Bu insanlarla bir taraf değiliz.
Doğru.
Bunlara verilen kanunsuz hüküm. Dolayısıyla siz emniyetsiniz.
Hı hı.
Bizim buraya girişimizi sağlayın. Bu çocukları da yargılanmaktan kurtarın.
Şöyle, ben sizi gayet net anladım.
Basit bir şey.
Ben net anladım ben sizi. En nihayetinde özel bölge.
Evet.
Biliyorsunuz bir yönetim var, bir rektörü var, dekanları var.
Kamu kurumu burası.
Kamu
Türkiye Cumhuriyeti.
Burası kamu kurumu.
ama şimdi yönetmelik ayrı, kanun ayrı, anayasa ayrı biliyorsunuz.
Yani mesela burada bir olay olduğunda siz Türk polisi olarak müdahale ediyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet doğru.
Biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin milletvekili olarak
Rektör Bey'in
Bizim denetim yetkimiz var.
buraya giriyoruz.
talebine binaen biz müdahale ediyoruz.
Fark etmiyor.
Tamam.
Rektör falan abicim.
Aslında ben kendi başıma buraya girmiyorum zaten buraya.
Gökhan Bey, tartışacağımız bir konu yok.
Ben ters asla.
Ya mesela yarın bir tane başhekim milletvekili hastaneye girmeyeceklerse biz giremeyeceğiz.
Boğaziçi Üniversitesi bir kamu kurumu.
Yani bu olacak bir şey değil.
Orası da devlet kurumu, burası da devlet kurumu.
Ya bizim denetim görevimiz var.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Bak hocam.
Özel kurulu biliyorsunuz yani. Sizler de biliyorsunuz.
Hayır bir şey bak,
Denetim görevimiz.
Hayır, özel
çok basit.
Ben
bölgede bir şey yok.
Burası bir kamu kurumu.
sizi asla tartışmak istemiyorum yani. Niyetim o değil.
Tabii zaten
Bir şey
Asla, asla,
tartışmayalım.
diyeceğim.
asla.
Yanlış yorumlamayın
Burası bir kamu kurumu.
Doğru.
yasaları.
Bu kamu kurumuna biz milletvekili olarak gireceğiz. Dolayısıyla bu girmemiz engellendiğinde bu arkadaşlar için sıkıntılı olacak.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Bana birkaç dakika müsaade edersiniz. Ben tekrar müdürümle görüşeyim o zaman bir.
Tabii ki müsaade ederim. Ben kimsenin zarar görmesini istemiyorum çünkü.
Yetki açık arkadaşlar. Ona göre.
Yani milletvekilinin girişi engellenemez.
Şu an
Şöyle yapın.
Abi rektörün böyle bir yetkisi yok.
onlar zaten gelir şu an.
Yok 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 kardeşim bak. Ya
Ama olmaz.
Şöyle,
Benim niyetim size tartışmak değil.
yapmayın ya.
Bak, yani engel olmak falan değil.
Rektörün böyle bir yetkisi yok kardeşim.
Ben burada polisin taraftarıyım.
Hayır, hayır.
Onu biliyorum.
Siz tarafsınız.
Tamam da.
siz aktarın.
Anayasadan yana tarafsınız. Yasalardan yana tarafsınız.
Şöyle şöyle. O açıdan demiyorum. O açıdan demiyorum.
O yasalar milletvekiline dokunulmazlık tanıyor.
Evet.
Neden biliyor musun? Anlatayım. Biz Boğaziçi Üniversitesi'nde denetim yapma hakkına sahibiz. Kamu görevlisiyiz biz. Geçici olarak seçilmiş kamu görevlileri olarak denetim yapacağız burada. Dolayısıyla bizim bu hakkımızı engelleyemezsin. Cezaevlerinde dahi her yeri ziyaret ediyoruz. Sadece önceden izin alıyoruz. Orasına özel.
Tamam o zaman müsaade edin geçelim biz.
Burayla ilgili böyle bir zorunluluğumuz yok.
Şimdi müsaade makamı ben değilim.
Ama ben çok bekledim burada yani. Yarım saattir burada bekliyoruz biz.
Müsaade makamı ben değilim. Bana birkaç saniye ayırırsanız.
Gerildik ya. Gerildik ya.
Ya ben de size aksini sorarım.
Arkadaşlar ya.
Bir milletvekilinin bir üniversiteye girmesine engel olan şey nedir?
Özel programımız.
Bakın giremediğimiz hiçbir yer yok.
Hayır ama ya biz yapın görüşmeyi, sorunu çözelim.
Çok kısa görüşeyim.
Ki? Fark etmez abi, uzatsınlar nöbeti. Uzatsınlar hepsini. Burada tartışmaya açık bir yetki yok ki. Açık yetkimiz yani. Böyle bir hakkınız yok. Yani ne zararı var bir milletvekilinin aşağı inmesinin? Yani neden ürküyorsunuz arkadaşlar? Kamu kuruluşu. Ben buradan mezunum biliyor musunuz? Benim mezun olduğum okulu almıyorsun sen şimdi. Yani bu nasıl bir duygu arkadaşlar? Mezun olduğunuz üniversiteye giremiyorsunuz. Neyi koruyorsunuz siz şu anda ya? Böyle bir göreviniz yok arkadaşlar.
Mesela yüksek lisans görüşmesine geldik desek girebiliyoruz değil mi?
Özel güvenliğin böyle bir yetkisi zaten yok. Zaten yok yani.
Yüksel Hocam, yüksek lisans görüşmesine geldik desek girebiliyoruz.
Evet. Ya sonuçta bir oyunda ben kimliğimi gösterip girerim de olmaz öyle.
Milletvekili olarak
Biz her hafta geliriz buraya.
Okan abi dur.
Her cuma geliriz. Bunu yaşatırız burada.
Yapma.
Çünkü rektörün böyle bir yetkisi yok. Olmaz bu arkadaşlar. Bakın ilk defa görüyorum. Daha yakında ODTÜ'de değil miydik biz ya?
Ya hepsi işsiz kalacak ya. Demir kulu.